Merhaba çocuklar, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Bu arada hayırlı cumalar olsun. Evet, hadi gelin konuklarımızı çağıralım. Merhabalar.
Merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam Merve öğretmenim, nasılsınız?
Elhamdülillah, çok şükür iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Bu arada bugün kamera arkasında üç tane seyircimiz var. Bizi de izleyecekler.
Yaşasın! Merhaba Mehmet Akif, merhaba Seyfullah, merhaba Yusuf Ali. Bizi sessizce dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi geçelim Hendek Gazvesi'ne. Hendek Gazvesi'ne geldiğimizde bu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicretinin beşinci senesinde meydana gelmişti. Şöyle ki Kureyş kabilesi Yahudilerin teşvikiyle bir takım kabileleri de yanlarına alarak on bin kişiden fazla bir ordu ile Medine-i Münevvere'ye doğru yürümüşlerdi. Beni Beni Nadir gazvesi var bundan önce. Bu Beni Nadir gazvesi Yahudiler Yahudilerin yaptığı yanlışlıklardan dolayı olan bir gazve. E, müşrikler de bunu tabii fırsata çeviriyorlar. Yahudilerle birlikte oluyorlar. on bin kişiyle birlikte Medine-i Münevvere'ye doğru yürüyorlar. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramıyla istişarede bulundu. Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ın tavsiyesi üzerine tertemiz Medine-i Münevvere'nin düşman gelecek tarafına hendek kazdılar, savunma vaziyeti aldılar. Selman-ı Farisi de İran tarafından gelen bir muhacir Müslüman. Onlar o savaşlarında böyle hendek kazarlarmış ve gelen düşmanın gücünü azaltırlarmış. Bu fikri peygamberimize söyleyince peygamberimiz de pek mutlu oldu ve bunun üzerine savunma vaziyeti aldılar.
Hmm.
Hendek işinde alemin kendisiyle övündüğü Peygamber Efendimiz de seçilmiş ashabıyla beraber çalışıyordu. O sırada büyük bir kaya çıkmıştı. Kayaya vuruyorlar, vuruyorlar, kazma vuruyorlar, kürek vuruyorlar. Kayayı bir türlü kıramıyorlar ki hendek kazmaya devam etsinler.
Aa.
Bu şekilde engel olunca durumu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a arz ettiler. Şanı Yüce Efendimiz Hazreti Mübarek Hazreti Hazretleri mübarek eline aldığı bir kazmayı Bismillah diyerek kayaya indirdi.
Of.
Kayanın üçte birini koparıverdi.
Uhu.
Kayadan bir kıvılcım çıktı, Yemen tarafına doğru sıçradı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arz ettiler. Şan-ı Yüce Efendimiz Hazretleri mübarek eline kazmaya aldığı gibi ne yapmıştı? Bismillah dedi ve kıvılcım çıkmıştı. Kıvılcım nereye gitmişti? Yemen tarafına. Kayadan bu çıkan kıvılcımla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allahu Ekber, bana Yemen'in anahtarı verildi şu anda. San'a'nın Yemen'de bir bölge kapılarını görüyorum dedi ve sonra yine
Hı hı.
Bismillah diyerek bir daha vurdu. Kayanın bir parçası daha koptu. Bu defa çıkan kıvılcım Şam tarafına sıçradı. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Allahu Ekber, bana Şam'ın anahtarı verildi. Şam'ın kırmızı köşklerini görüyorum dedi. Bir daha vurunca kaya büsbütün parçalandı ve bu defa çıkan kıvılcım İran tarafına sıçradı. Alemin övünç kaynağı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Ekber, bana Fars'ın, İran'ın anahtarı verildi. Medain'de Kisra'nın, İran hükümdarının beyaz köşklerini görüyorum diye buyurdu. Ve Selman-ı Farisi radıyallahu anh hazretlerine hitaben, ey Selman, bu fetihler benden sonra ümmetime nasip olacaktır diye müjde verdi.
Hmm.
Bu müjdeler de daha sonra bir bir gerçekleşti. Halbuki münafıklar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize Kayser'in, Kisra'nın şehirlerinin hazinelerini vaat ediyor. Biz ise Medine-i Münevvere'den dışarısına çıkmayıp hendek kazmakla uğraşıyoruz diye mırıldandılar. İki hafta içinde hendek işleri bitmişti. Düşman da görünmeye başladı. Fakat önlerine çıkan hendeyi görünce şaşırıp kaldılar. O zamana kadar Arabistan'da böyle bir usul hiç görülmemişti. Hendeğe geçmek isteyenler diğer taraftan ok attılar. Taşlar engelliyordu. Hendeği atlayarak diğer tarafa geçen ve bir bölük süvariye denk gösterilen Amr bin Av, Abdü, Ab, Abdü, Abdi Vüd adındaki bir düşman eri Müslümanlara meydan okumaya, teke tek dövüş istemeye cüret etmişti. Karşısına çıkan Hazreti Ali tarafından teke tek dövüşme neticesinde bu Abdi Vüd, Vüd oldu. <laughs> Bir anda yerle bir oldu. Celi, Abdülvüd'e nispeten çok çelimsiz ve genç olan Hazreti Ali Allah'ın izniyle birden yere serdi. Müslümanların moralini yükseltirken kafirlere de dehşet vermişti. O namlı ve kibirli müşrik askerin karşısına çıkmaya cesaret etmek Allah'ın eşsiz aslanı Hazreti Ali radıyallahu anh'a has bir mertlik olmuştu. Kuşatma tam tamına on beş gün kadar uzamıştı.
Mevsim soğuktu. Düşmana bıkkınlık gelmeye başladı. Bir gece çıkan şiddetli bir fırtına ile çadırları alt üst olmuştu. Ertesi gün kaçıp gitmişlerdi. Bıraktıkları mallara, develere Müslümanlar el koymuş ve kıtlık sıkıntısından kurtulmuşlardı. Hendek Savaşı'nda düşman birçok kabilelerden meydana gelmişti. Necd diyarında bulunan Gatafan, Beni Eslem gibi kabileler de düşmanla beraberdi. Bu yönden bu Hendek Gazvesi'nde Ashab, Hizipler, Gruplar Gazvesi denilmişti. Bundan sonra meydan artık Müslümanlara kalmıştı. Evet, Hendek Gazvesi de böylece mutlulukla bitmişti.
Ay!
Hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.